Oral Gaming'in yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bugün İnternet Cafe Simulator iki oynuyoruz. sekiz ay önce oynamıştım. Kaydı silinmişti. Bugün yeniden başlıyoruz beyler. Videoya geçmeden önce like artı yorum atın. Sizden bin beş yüz like bekliyorum. Hype'lamayı unutmayın beyler videoyu. Like atın, yanda hype çıkıyor. Ona da basın. Üyeleri okuyup videoya geçiyoruz. FETÖ'cü Alex. Ya gene bu FETÖ'cüler geldiyse biz yarra yedik amına koyayım. Yarra yedik bu FETÖ'cüler geldiyse. FETÖ'cü Oral ve nenesini üst üste koyarak domaltan. Ya gene geldi. Gerizekalılar gene geldi. Bıraksam şimdi üyeleri okumayı ya. Emin Can'a çıkan ona erran. Liver baba siker, Oral'ın anası dinler. Lan seni bir sikerim bak, bütün dünya dinler. Amına soktumun engellisi seni. Aybüke'ye çakan, Orhan Grims, Japonya İmparatorluğu. Of, Japonya İmparatorluğu bile izliyor amına koyayım bizi beyler, siz düşünün. Yiğit G D K bir, orospu evladı Instagram'ını mı yazdın? Buruh Flu, Blood in of S F Fuchking G... Lan amına koyayım, düzgün isim koy, sikerim şimdi sen. Bir de bunu mu okuyacağım amına koyayım ben ya? Sado, Bezevenk Bartu iki aydır üye. Oral Gaming, Hoplatan Döl Avcısı iki aydır üye. Oral'ın babasını sikeyim, ben de senin ananı sikeyim mal. Oral'ın anayı feci zorlayan. Ya bu geri zekalılar gene geldi amına koyayım oğlum. Bir tane düzgün isim görmeyeceğim şurada ben ya. Ayhan İslam Şövalyesi iki aydır üye. Kawaki üç aydır Oralcık üye. Eyvallah kardeşim. Calistay parçalayan yirmi bir üç aydır üye. Kirpi siken sıfır bir. <laughs> Oğlum salak salak isimler koymayın ya. Ve S R N Yunus üye olmuş. Hepsine teşekkür ediyoruz. Ama o FETÖ'cülere etmiyorum. Videoya geçiyoruz beyler. İnternet kafemizin adı Oral Gaming Cafe. Evet beyler, oyuna başladık. Şimdi oyunu bir hatırlayayım ben. Tamam, burada karımız vardı. Etkileşim kur. Çocuk yap yapmıyor. Orospu çocuğu yapmaz çocuk. İşe gönder, işe de gitmez. Böyle boş boş oturur, amına koyayım çocuğu yer bak. Baksana obez olmuş orospu çocuğu, obez obez. Bakayım şöyle bir. Oğlum aslında iyiymiş ha. Şşş, aslında iyiymiş lan beyler. Şöyle bir dolabı dolduralım beyler. Evin direği biziz amına koyayım. Bizden başka çalışan yok evde. Bu orospu çocuğu da işe gitmiyor. Şöyle asansöre bineceğim beyler. Abi asansör fobim gene başlayacak mı acaba ya? Seri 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 seri. Seri asansör fobim var benim seri. Beyler ben asansörlere binemiyorum. Gerçek hayatta da binemiyorum. Fobim var. Kalp krizi geçiriyorum. Önceki bilgisayarda oyun kasıyor, şimdi kasmıyor. Güzel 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 güzel. Polis! Neredeydi bizim internet kafe? İnternet kafenize gitmek için M'ye basın. Tamam. İnternet kafem nerede? İleri yapacağız, sağ yapacağız. Güzel. Of. Oğlum iyiymiş ha. Ananı sikeyim.
Of! Lan vurma can. Lan yanlışlıkla vurdum, dur dur. Lan dur, yanlışlıkla vurdum, dur. Orospu çocuğu, dur dur. Ya gerizekalı beni döveceğini falan sanıyor ya. Aa! Lan bombacı lan! Lan şu orospu çocuğu ananı sikerim senin ha. Bunu indirek amına koyayım, bu bizim internet kafeyi patlatmış. Lan bir dur sen de bir dur. Gerizekalı bir dur ya. Ya yemin ederim mal amına koyayım bu oyundakiler ya. Şöyle internet kafeme gideceğim beyler. ORALGAMING Cafe hizmetinize açılmıştır. Buyurun bekleriz. Ya seni beklemeyiz de. Bu gerizekalı niye beni takip ediyor hala? Lan bir dur dur orospu çocuğu, yanlışlıkla yaptım, özür dilerim. Ya senin ananı sikmezsem ben şimdi orospu çocuğum. Nerede benim sopam? Gel buraya gel gel. Gerizekalı seni. Aptal. Amına soktum özürlüsü seni. Lan evsiz sen de siktir git, senin o kafanı kırmayayım şimdi ha gerizekalı. Abi evsize vurdum, diğer adamı öldürdüm amına koyayım ya. Bu evsize niye vurulmuyor? Özel birim bu. Neyse ya, kalsın orada, evsizdir amına koyayım, zarar gelmez. Paspası al ve internet kafeni temizle. Tamam. Böyle internet kafeyi temizleyeceğiz beyler. Abi bizim karıyı çağırarak temizlesin ama neye yarıyor amına koyayım çocuğu? Evde boş boş ayakta duruyor. Karıyı çağırayım temizlesin işte şuraları amına koyayım ya. Güzel, internet kafeyi temizledik. Gücü açın, anahtarı kullanın. Tamam, anahtarı da açtık. Şimdi diyor ki bilgisayardan kasa masa alacağız. Gene bilgisayar bilgisayar bir şeyler alacağız. Oğlum virüs mü girdi lan, ne diyor bu? Tamam, şimdi ne alacağız? Nereden alınıyordu amına koyayım ya? Oha lan, yirmi bin. Lan ne yirmi bin, iki bin varmış amına koyayım. iki bin liramız var beyler, ne alalım iki bin liraya? Şimdi bunu almam. Bu ne amına koyayım? Bunu alsam bu Minecraft bile açmaz. Minecraft geç, Google'dan ateş ve su bile açmaz bu. Şöyle bir tane orta düzeyli bir kasa çekeceğim beyler. Ekledim mi sepete? Tamam. Kasa, e, eski bir klavye yeterli olacaktır beyler, merak etmeyin. Çalışır. Az mı kullandık amına koyayım şu klavyeyi? Şöyle bir monitör. Bunu tüplü monitör de bir zahmet almayak amına koyayım. Şöyle dikdörtgen olsun yeter. Mouse. Bu ne oğlum, kağıt mouse mu olur amına koyayım ya? Office mouse. Ama office mouse iyidir ya. Mousepad'e gerek yok şimdi. Kaç para tuttu? sekiz yüz. Bir tane de... Lan amına koyayım nasıl sekiz yüz tuttu ya? Bilgisayar toplam sekiz yüz tuttu. İki tane de bundan alacağım. Kaç para etti? bin beş yüz. bin beş yüz. Bir tane daha şundan alırsam on numara alışveriş yaptık beyler. on numara alışveriş yaptık. Gönder gelsin. Amına koyayım test otelden geldi lan. Şöyle siparişler gelene kadar şu masayı ben bir yerleştireyim. Şöyle şuraya yerleştirelim. Şöyle bir sandalye. Kur'an çarpsın şu an benim üstünde oturduğum sandalyeden daha iyi amına koyayım ya. Tamam. Ee gelmedi mi amına koyayım ya? Ne zaman geliyor? Abi yağmur başladı bak, senin gözün tutmuyor. Orospu çocuğu, senin gözün tutmuyor. Bak etrafa etrafa bakıyor, yüzünü yüzünü kapatmış bir de amına koyayım ya. Lan senin bir şey yaptığını göreyim var ya, seni s**mezsem ben bu orospu çocuğum, tamam mı? Tipe bak tipe. Ürünleri yerleştirin, bilgisayarı hazırlayın. Bunu amına koyayım. Tamam, ürünlerimiz geldi beyler. Ananı sikeyim. İlk bir şunlar koyacağım. Şöyle şuraya koyacağım. Diğeri nerede? Bu ne yapıyor? Bir şey çalmayacaksın değil mi? Zenci. Ya evsiz buralarda dolaşma, senin o kafanı sikerim amına koyayım. Siktir git restoranın önünde falan dolaş amına koyayım. Oğlum leopar geldi lan. Tamam, şunu da koyalım beyler. Şöyle monitör koyayım.
Lan ne oldu? Ya gene başladık amına koyayım ya. Abi ne oldu amına koyayım ya? Ya gene bayıldım. Amına soktumun karısı. Gene bayıldım, gene bayıldım ya. Abi şuradan yiyemiyoruz mu oğlum bir şeyler? Bu ne yapıyor? Moral. Çocuk yap. Yapamıyor. İşe gönder. Güzel güzel. Karıyı işe gönderdik beyler. Ya ben niye gene bayıldım? Amına koyacağım boynun ya. Beyler şu soldaki yemek barı düştü diye büyük ihtimalle bayıldık ya. Bir yemek yemem lazım benim. Karnımı doyurmam lazım. E nerede yiyeceğim ki ben yemeği? Bu ne oğlum amına koyayım? Abi yok mu yemekçi ya? Oh! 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 İki. Üç. Yeah. Devam devam. Devam et. Ama ayarlayamıyoruz mu oğlum şuradan ya? Bir de şuna bak lan, kız senden daha iyi yapıyor. Amına soktum sala seni. Aa yemekçi buldum. Yemek yemek için basın on dolar. Tamam. E amına koyayım fulle s**tim ya. Bayılıp bayılıp. Lan sen bak benim önüme çıkıp durma oğlum amına koyayım benim önüme çıkıp bak. Salak mıdır nedir her yerde ya? Şöyle gideyim. Bu ne oğlum? Şey değil mi bu? X X Tentacion değil mi bu amına koyayım? Aa güzel güzel çalmamışlar bir şey. Şöyle mouse koyayım. Ha şimdi de bu mu çıktı başımıza amına koyayım? Sarhoş ayakta duramıyor ya. Şuradan bir klavye koyayım. Bu ne diyor? Bu şehirde olan her şeyi biliyorum adamım. Yeni internet kafenin sahibi sizsiniz. Senden önce kafede çalışan adam ezdiler. Benimle iyi geçinseydi bu onun başına gelmezdi. Bu şehirde B T C madencilik te teçhizatı yapmak istiyorsan önce bana lisans parası vermelisin. Dilenciye, dilenciye yüz lira. Cebimde para yok ki nasıl vereyim amına koyayım ya. Onlar sikişiyor mu ne yapıyor? Abi mal mal şeyler yapmayın oğlum lan ne yapıyor ya? Şöyle kasamı da koyayım. Bir dükkanı açak beyler. Dükkanı açma zamanı geldi artık. Bir tane bilgisayar var, iki tane, iki tane oyun makinesi var. Lan sanki ben üç tane söylemiştim bundan. Diğeri nerede? Abi bir tane daha söyledim. Diğeri nerede amına koyayım ya? Lan o orsuz çaldı kesin ha. O gözlüklü piç kesin çaldı amına koyayım. Şöyle internet kafemizi açıyorum. Güzel. Oral internet kafe. Hizmetinize açık. Gelin oyun oynayan iki tane, iki tane joystickli makinem var. Bir tane bilgisayar var. otuz bir serbest, porno serbest, porno izlemek serbest. İnternet kafemizde küfür serbest, her şey serbest. Gelin. ORALGAMING Cafe gelin abi gelin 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 gel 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 mavi saçlı kız. Oğlum bak salak salak şeyler yapmayın amına koyayım. Ne yapıyorsunuz siz? Grup mu yapıyorsunuz ya? Gel gelin internet kafeme gelin hadi. Koş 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 gir. Lan girsene orospu çocuğu. Abi kimse gelmiyor ya. ORALGAMING açıldı. ORALGAMING Cafe hadi gelin. Trump gel Trump. Amına koyayım kimse gelmiyor ya. İlk müşterimiz geldi. İlk müşterimiz geldi. Bakalım kim geldi? Oo, bakalım ne yapacak? Müşteri size bilgisayar açmanız için bir istek gönderdi. Tamam. Ya ilk müşteri geldi porno izliyor. Allah senin belanı versin ya. Amına koyayım kaç yaşında kızsın, utan lan utan utan. Gelmiş herkes açık yerde porno izliyor amına koyayım ya. Yardım edeyim mi lan? Şu masanın altına yardım edeyim mi ha? Masanın altına yardım edeyim mi sana? Kambur amına koyayım. Ne yapıyor lan? Lan bak sen benim evin önünde dolaşma, seni sikerim oğlum. Sikerim bak şakam yok benim.
Ne yaptı, bilgisayarı bozdu. Lan orospu çocuğu bilgisayarı bozdu, kaçtı. Lan bilgisayarı bozdu, kaçtı a**ına koyayım, ver şunu ya. Nerede o? Gel buraya, gel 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 gel. Ananı siktimin çocuğu seni. Orospu çocuğu bilgisayarı bozup kaçıyor amına koyayım. Ne oldu buna? Elektrik mi gitti? Müşteri gel hadi, müşteri yok mu a**ına koyayım ya? Gel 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 gir içeriye gel gel. Gel. Lan gelsene amını siktim çocuğu, yol mu var burada, gel işte. Aa yeni müşteri geldi. Yalnız o sigarayla giriş yasak. Amına koyayım, hayırdır oğlum? Orospu çocuğuna bak, sigarayla giriyor seni. Ananı s**erim, öldürürüm seni amına koyayım burada ha. Salağa bak ya. İki yeni müşterimiz geldi. Biri bilgisayar açmayı istiyor, güzel. Gel sana bir bilgisayar açayım ben. Bakalım porno mu izliyorsun, ne yapıyorsun? Abi niye gelen geçen porno izliyor oğlum, siz salak mısınız ya? Lan tamam dedik, serbest dedik de abartmayın amına koyayım ya. Ver parayı, ver parayı. yirmi dolar tamam. Gerizekalı evsiz ben öldürmek istiyorum burada ama. Gel bu kim? Gel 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 gir içeri gel. Gel senin o üstündeki kalbi sikeyim ben, gel oyun oyna gel. Şu dilenciye yüz lira ödeyeceğim ya. Dilenci istersen gel oyun oyna sen de. Ha? Bak gene geldi ya, gene geldi. Bu gerizekalı var ya, bir hareketini göreyim. Senin bir yanlış hareketini göreyim ben sana ne yapacağım, bekle bekle. Tamam şu müşteriyi açalım hemen. üç saat amına koyayım, üç saat ne yapıyor? üç saatlik açtı. Abi niye gelen geçen porno izliyor ya? Lan bu ne amına koyayım, gelen geçen porno izliyor oğlum. Bu ne yapıyor? Abi dur bir dakika, buna bir önlem bulmamız lazım bizim. Bir polis polis gelse dükkanı kapatacak amına koyayım ya. Dur bu parayı verecek mi? Oğlum parayı veriyor mu amına koyayım ya? My Cafe. Ne demişler? Önermem demiş. Lan orospu çocuk porno izliyor bir de önermem diyor. Amına koyayım ya. Sürekli gitmeye karar verdim. Eyvallah kardeşim benim. Bak hala porno izliyor. üç saattir porno izliyor ya. Lan bu kadar azgınsan şu garajı kapatayım, sikeyim seni buradan. Söylemen yeterli bana. Bak polis geldi, kapat kapat. Lan kapat şunu mal, polis geldi amına koyayım ya. Yok abi ben yasaklayacağım bunu ya. Bu ne yapıyor? Tamam otuz dolar verdi, güzel. Güzel ya. İşler tıkırında ilerliyor, güzel. Şunu kapatalım. Bir oyun oyun indirek ya bilgisayarlara. Gene bayıldım, gene bayıldım. Amını sikeyim. Gene bayıldım, gene bayıldım ya. Allah'tan bilgisayarın üstüne bayıldım lan, eve gene atmadı beni. Lan polis geldi. Abi yarrağı yedik işte ya. Ne dedi polis? Abi polis geldi az önce, ne oldu? Tamam beyler, ben bir yemek yemem lazım acil. Şu dükkanı kapat da o orospu çocuğu gelmesin amına koyayım. Şöyle yemek yiyeceğim. Amına koyayım, bütün para yemeğe gidiyor zaten ya. Kazandığımız yemeğe gidiyor amına koyayım ya. Benim oyun yüklemem lazım ya bilgisayara. Nerede o oyun yükleme yeri? Tamam Steam indir. Müzik dinlesinler. İndir, her şeyi indireceğim ya. Virüs engelleyici. Abi hile mile yüklesem mi hile ya? Neyse hile de indireceğim. Tamam. Steam'den şimdi ne alalım? yüz altmış dolarımız var. Lan ben yüz altmış dolara ne alacağım ki amına koyayım şimdi ya? Bir tane oyun alabiliyorum. Bir P U B G alalım beyler. Suriyeliler falan geliyor ya, P U B G iyi oynuyor. Suriyeliler gelip oynar. Şöyle açalım internet kafeyi de. İkinci gün. Gel dilenci, ne diyorsun dilenci? Dostum işimize karışan bir serseri var. Bu, onu benim için döversen sana bir iyilik yaparım. Adamın tişörtünde aile yazıyor. Her zaman beyaz bir kolsuz bir bluz giyer ve keldir. Tamam. Şimdi o adamı dövmeye gideceğiz beyler. Nerede o? Kel, aile yazıyor tişörtünde. Nerede? Kel, aile yazıyor. Onu bir göreyim, o anasını nasıl sikiyor bizim dilenciye karışacakmış ha. Ama şu mu lan kel?
Bakayım. Yok oğlum bu değil lan, buna vursak var ya bu bizi siker atar amına koyayım. Bu ne yapıyor lan yaşlı dayı şınav çekiyor, helal olsun amına koyayım sana. Abi nerede bu adam, yok ki. X X Tentacion var. Aha! Kel aile yazıyor. Lan sen bizim dilenciye karşına. Anasını siktimin çocuğu, sen bizim dilenciye karşına. Dilenciyle konuş, ne diyor? Teşekkürler dostum, bunun karşılığında sana iki yüz dolar veriyorum. Dilenci! yüz dolar verdik, iki yüze geri döndü. Kral amına koyayım, kral. Abi bizim şey nerede ya? İnternet kafe çalışıyor mu? Güzel güzel, internet kafe çalışıyor. Oğlum bak yere bira, bira şişesini kim attı yere? Hangi aptal attı amına koyayım? Bak gerizekalı niye atıyor çöpünü yere? Mal gözümün, gözümün önünde çöpünü yere attı amına koyayım ya. İnşallah porno izlemiyorsun ya. Oğlum niye bu gelen geçen porno izliyor abi, yeter ya. Lan bütün müşteriler porno izliyor oğlum, bu ne? Abi oyun yükledim, oyun P U B G oynasana. Lan gerizekalı yaşlı seksen yaşına gelmiş hala porno izliyor. Gerizekalı kaldıracağım, öldüreceğim şimdi bunu ya. İşte aha. Ver lan para ver, kaç para verecek? otuz dolar mı? Vermedi ki bu, verdi mi? Bu ne yapıyor? Oğlum Elon Musk değil mi amına koyayım ya? Elon Musk bile bizim internet kafeye geliyor beyler, görüyor musun? Elon Musk senin bir iki üç bin dolar vermen lazım kanka, niye vermiyorsun amına koyayım? Hani zengindin sen. Dünyanın en zengin insanıydın hani. Gelin ORALGAMING Cafe, gelin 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 gelin. Porno serbest, otuz bir serbest, her şey serbest, küfür serbest. Her şey serbest bu internet kafede, her şey. Porno, otuz bir, küfür, sikiş, her şey serbest. Gel hanımefendi buyurun. Ne yapıyor bu kusacak? Kahkaha atıyor. Evsiz sen de oynayacak mısın? Ya dilenci sen niye böyle yürüyorsun kanka? Bir şu yürüyüşüne bir düzen versen. Bak anlaşalım, porno izlemeyeceksin tamam mı? Tamam, bilgisayarı açacağım, porno izleme. Bakalım inşallah porno izlemiyordur. Ne yapıyor? P U B G oynuyor ya, güzel güzel P U B G oynuyor. P U B G oynuyor da bu orospu çocuğu nasıl elleri arkasında oynuyor? Bakın lan ne yaşıyor ya? Enerjim düşüyor, yemeğim düşüyor. Yine başladık ya. Şuradan bir yemek yiyeyim hemen. X X Tentacion gel kanka, internet kafem var. Orada şarkı yaptım sana. Öldü ama beyler biliyorsunuz. X X Tentacion öldü. Polis geldi. Bir şey demedi inşallah. Parayı kaçtı, parayı kaçtı. Parayı ödemedi, parayı ödemedi, parayı ödemedi. Ver şunu. Ver şunu, nerede o? Gel buraya gel gel. Nereye kaçacağını sanıyorsun? Sen kaçabileceğini mi sanıyorsun benden ha? Kaçabileceğini mi sanıyorsun? Ananı siktim çocuğu seni. Kaçabileceğini sanıyorsun sen. Of! Oğlum ben bu kıza aşık oldum ya. Şu an var ya hayatımın yemin ederim efsane bir manzarayla karşı karşıyayım amına koyayım ya. Beyler size bu manzarayı iz- izlettim. Bir like atarsınız artık. Bak kara listemdeki kişiler bu. Amına koyayım adama kara listemde dedim geldi lan, dur dur bakalım ne yapacak. Ama seni gözüm tutmadı oğlum, kara listemdesin sen benim. Ya bunlar niye böyle kirletiyor yerleri ya? Bak gerizekalı atma atma. Lan bak oyunun başından beri gelip mal mal bakıyorsun, ananı sikerim senin gerizekalı seni. Tamam ya, dükkanı kapatıp gitme zamanı geldi. Kapat sigortayı. Kapat bir eve gidelim bir... Ya gene bayıldım amına koyayım ya. Evde uyanayım lan bari, güzel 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 güzel. Bizim karı nerede? Bir nargile çekeyim.
Oh! Keyfim yerine geldi ya. Oğlum bizim karı nerede amına koyayım ya? Çalışmaya gitti de. Bunu sikiyorlar mı acaba? Bu nerede? İki gündür çalışıyor amına koyayım. Eve gelmedi iki gündür. Bu ne satıyor? Sprey on beş T L. Ha sprey ne yapayım ki ben amına koyayım? Bak bak orospu çocuğu internette daha ucuz. Senin o ayaklarını sikeyim de ayağı uzatmış ya. V R gözlük iki yüz lira. Eski mouse elli lira. Lan ofis mouse sanki daha pahalıydı internette. Dur ben bunu alayım beyler be. Şu kıza bakayım. Of oğlum anime kız lan. Şşş. Ya gene yanlışlıkla vurdum. Vallahi yanlışlıkla vurdum. Yanlışlıkla vurdum yanlışlıkla. Lan önüne gelen kız da saldırıyor, hiç korkmuyor ha. Vallahi helal olsun amına koyayım. Şuna vur lan, şuna vur. Gel şuna vur gel. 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 Gel vur şuna gel. Ben o ananı sikeyim ben. Dilenci ne diyor? Merhaba arkadaşım. Ya bu gerizekalı orospu çocuğu lan. Kızla... Amına koyayım öldürüyor. Abi öldürüyor öldürüyor. Dur sopamı almam lazım. Gel gel gel. Gel. Amına koyayım. Lan orospu çocuğu kıza bak ya. Lan dojladı amına koyayım. Vurdum dojladı. Bu nasıl kız oğlum? Böyle kız mı olur amına koyayım ya? Abi yanlışlıkla Xbox'ya karışmışız ya. Dilenci ne diyor bize? Merhaba arkadaşım. Elektriğin sürekli kesildiğini duydum. Bu piçler rüşvet almak için elektriği ke- kasten kapatıyorlar. Bana iki yüz dolar verirsen o serserilere senin için rüşvet vereceğim ve elektriğin bir daha kesmeyecekler. Tamam. Ben dilenciye güveniyorum amına. Sigortayı açayım. İnternet kafemi açayım. Yerleri sileyim. Allah bir daha bu kadına karışmayacağım ya. Amına koyayım nasıl öyle şey yaptı lan? Lan bak gene başladı etrafa bakmaya. Lan seni hiç gözüm tutmadı. Kara listemde birinci sıradasın birinci. Kara listem birinci sıra bu. İkinci sıra o değişik kıyafetli adam, sarı adam. Üçüncü sıra da kel. Aa şu şu üçüncü sıramda da şu var. Ben gideyim yemek yiyeyim. Lan bu tip ne amına koyayım, bunu beğenmedim ben ya. X X Tentacion kanka gel sana bir şarkı çıkarak, albüm çıkarak benim bilgisayarda ya. He? Oğlum köpek öldü amına koyayım. Of of of. Oğlum bu orospu çocuğu sikerim amına koyayım, öldürürüm seni ha. Ne oldu dilenci? Lan gene polis geldi. Bu polis ne istiyor benden ya? Abi niye hiç müşteri gelmiyor amına koyayım? Açtım ya ben kafeyi. Lan açmamışım ki. Beyler kaç paramız var? Bir alışveriş yapalım amına koyayım ya. Öyle bakayım be. Ne demişler internet kafemize? Pantolonuma işiyordum, tuvalet olsa harika olurdu. Tuvaletimiz yok maalesef ya. Daha küçük bir yeriz. İğrenç kokuyor. Ananın amı iğrenç kokuyor. Özürlüğe bak amına koyayım ya. Bu ne? Termometre. Tamam ılık zaten yaz ayında amına koyayım. Bir de sıcak olacak hali yok ya. Aha o kız geldi lan, o hoşlandığım kız geldi. Bakalım ne izleyecek? Bakalım ne oynayacak? Porno mu izleyecek? Hadi porno izlememiştir ya. Sen gelme gelme. Vallahi sana bedava, sana bedava, sana bedava. Her şey bedava sana, para vermene gerek yok. Bu ne yapıyor? Oğlum bu benim YouTube videosunu mu izliyor ya? Oğlum beni feci dövdü ha az önce. Bu ne sprey? Oda kokusu galiba bu ya. Şuna ben bir sıkayım şu spreyi, gel gel. Gel buraya.
Aptal orospu çocuğu sen. Tamam. Yeni bilgisayar alayım ya. Amına koyayım üç gündür işletiyorum, yüz elli dolarım var benim hala. Bu ne oğlum ya? Beyler nasıl biz nasıl büyüteceğiz amına koyayım biz bu internet kafeyi ya? Aa, XXXTentacion geldi. Albüm çıkarmaya geldi. Oğlum şu yerlere çöp atmayın, o ananızı sikerim sizin ha. Bak gene geldi ya. Gene geldi ya. Kaç para veriyorsun? Onun ne sikeyim, yüz otuz dolar verdi lan. Bak geldi aptal, geldi aptal. Senin o tipini kılını sikeyim geri zekalı ya. Cık. Ya ben bunu vuracağım, öldüreceğim ya. Lan buralarda dolaşma senin bak. Lan sikerim yeter amına koyayım ya. Aptal amına koyayım, gelip gelip kafemin önüne mal mal içeriye bakıp duruyor ya. Tamam, dükkanı kapatıyorum. Dükkanı kapatıyorum, işim var beyler, işim var. İşim var benim. Beyler pavyona geldik. Bizim evdeki karıdan bir iş yok bize. Zaten eve geldiği falan da yok. Şöyle bir pavyona gireceğim. Giriş ücreti yüz dolar. Tamam. Oh yeah. Bakalım kimler var. Lan adamı öl- amına koyayım, adamı öldürmüşler lan. Şöyle para mara yok mu ya şuralarda? Şöyle bakalım pavyona. Ananı sik. Ananı sik. Of. üç yüz dolar, iki yüz dolar. Abi bende para kaç param var ki benim ya? üç yüz dolarım var lan. Beyler alsam bir tane. Hangisini alayım beyler? Şöyle güzel. Sağdaki daha güzel. Bak hepsi önüme geliyor abi de. Şu Barbie'yi mi alsam ya? Bu daha iyi de. Başka yok mu? Oğlum daha iyiymiş lan. Of! Of! Ananı sikeyim. Lan bayıldım! Lan bayıldım, ananı sikeyim, bayıldım ya. Lan pavyonda bayıldım amına koyayım. Bir kız çağıramadım önüme ya. Bizim karı ne yapıyor ya? Moral sıfır, ananı sikeyim, bizim karının moral sıfır. Bizim karının moral sıfır amına koyayım. Güzel güzel, iki yüz, iki yüz dolar getirmiş bize. Güzel. Bir işe yaramış. Şöyle yemek koyayım da onun moralini yükselteyim ben ya. Sen işe gitsene. Çocuk yap. Mobilya yükselt. Evet beyler, yeni bir güne uyandık. Dilenci bakalım ne diyor bize. Dostum büyük bir kavga var. Bana üç beyzbol sopası getirir misin? Vay amına koyayım. Büyük kavga var lan beyler, kavga gidek mi? Dur ben buna bir beyzbol sopası getireyim de nasıl getireceğim? Şu adam satıyordu sanki ya. Ben bir yemek yiyeyim de gene bayılmayayım amına koyayım ya. Kaç tane? üç tane mi istedi? bir, iki, üç. Eee nereye gitti? Abi bunları ben teker teker o dilenciye mi götüreceğim amına koyayım ya? Nerede o mal? Eee nasıl bulacağım oğlum, alsana. Abi yarra yedik ya. Lan gerizekalı al işte. Buldum. Amına kodumun mal dilencisi seni. Evet, at yarışına geldim beyler. Bir at yarışı yapacağım. Neye verdim? Tamam, kırmızı ata verdim. Nasıl oynayacağız? iki dakika diyor ya. At yarışına son beş saniye. Kırmızı at oynadık beyler. Bakalım kazanacağız mı? Hadi. Hadi kırmızı at hangisi? Kırmızı at birinci mi? Kırmızı at. Lan koşsana orospu çocuğu kırmızı at. Abi kim kazanıyor ya? Vay ananın amını sikim, gene bayıldı. Gerizekalı gene bayıldı ya. Lan at yarışı izliyoruz, onda bile bayıldı ya. Aa geldik. Kim aldı lan? Birinci kaç? Lan bizimki üçüncü, ananı sikim, hadi hadi. Abi bizim at üçüncü ya, hadi hadi kanka hadi. Koş hadi, geliyor geliyor, arkadan geliyor hadi. Senin o ananı sikeyim ben ya. Yok abi, aldı başını götürdü Siyah. Siyah aldı başını götürdü amına koyayım ya.
Geliyor. Geliyor lan, vallahi geliyor lan. Hadi. Hadi. Hadi kırmızı at hadi. Hadi lan. Ya senin ananı sikeyim sen. Ya salak biraz daha koşsa geçecek ya. Yok abi ya. Yok bunlar da başarısız. Bunlar da başarısız. Ne demişler kafemize? Bilgisayarlar kullanılmaz durumda, virüs istilası var. İşemek için eve gidiyorum. Virüsünüzü sikeyim sizin ben ya. Virüs uygulaması indirdim ya amına koyayım. Ne virüsü? Bak gene ağzına sigarayla girdi gerizekalı orospu çocuğu ya. Lan sigara yasak yasak. Amına soktum o salak seni. Ölmüyor. Lan güçlü çıktı bu. Orospu çocuğu seni. O sigarayla bir daha geldiğim yanayım. Çer çöp içinde bırakmışlar amına koyayım dükkanı ya. Beyler videoyu kapatıyorum. Devamı için bin beş yüz like gelirse devamını çekeceğim. Like artı yorum atın. Abone olmayı unutmayın. yirmi bin aboneye çok az kaldı. Şöyle dükkanı da kapatayım. Gidip uyuyup kapatırım ben videoyu sonra. Devamı gelsin diyorsanız yazın yorumlara. Hadi siktirin gidin.